Evet, o halde şimdi ben Re karara geçiyorum değerli arkadaşlar. Re kararda Hüseyin'i gösteriyorum şimdi. Evet, kararımız Re. Şimdi La kararda si bemol 2 arızamız var ya arkadaşlar. Burada da mi bemol 2 arızamız olacak. Re kararda mi bemol 2. Metodumuzun başındaki kitap eserlerin büyük bir bölümü zaten Re kararlı Hüseyin'iydi. Çok büyük bir bölümü. Onlara örnek olarak bakabilirsiniz. Re, mi bemol 2, fa, sol, la. Sadece mi bemol 2 aldı. Ama tizleşen bölgede arkadaşlar si bemol 2 alacak. Hani burada la kararda fa diyez 2 almıştı ya. Onu göçürdüğümüz zaman onun tekabül ettiği yer re kararda si bemol 2'dir. Yani re, mi bemol 2, fa, sol, la, si bemol 2, do, re şeklinde olmuş oluyor. O halde şimdi re kararda bir Hüseyni beşlisi içerisinde bir taksim yapıyorum. Mi bemol 2'yi de alacağım. Gelenimiz do, kararımız re. Şimdi buranın bir avantajı var. Orta telimizde re olduğu için arkadaşlar bize dem teli olarak destek veriyor. Ve açışlarımızda çok güzel bir etki yaratacak. Şimdi gördüğünüz gibi. Bakın arada orta tele dokunuyorum. Dem ses alıyorum oradan. Güçlendiriyorum etkiyi. Ne yaptım? La fa sol la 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 re la la re la la sol sol do do si si la la sol sol la fa sol la sol sol la fa sol la sol la sol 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 re. Bakın re'ye de vurdum, sol'e de. Burada iki demi de kullanabiliriz. Sol fa sol la fa fa mi sol fa fa mi mi re re do do fa mi fa sol mi mi re re fa fa mi mi re re do si do re. Bu do si do re neydi? Hani demiştik ya dersimizin başında deyişlerin bir karakteri vardır. Fa sol la diye karara gelirler diye. Bunda da si do re gibi. Evet, şimdi bunu genişletiyoruz biraz kıymetli arkadaşlar. Si bemol 2 alacağım. Dikkat edin burada. La sol la si do si do. Pesten söyleyeyim notaları. Do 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 si la sol la si do si re si do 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 si do si do si do si Si, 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 si. Çarpma yapıyorum bakın re'ye. La, do, do, si, si, la, la, sol, fa, sol, la, sol, la. Şimdi tizleşiyorum. Sol, la, si, do, si, do, re, do, re, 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 si, do, si, do, re, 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 do, mi, re, re, do, re, si, do, si, do, re, re, si, do, si, si, do, do, la, la, do, do, si, si, la, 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 sol, fa, sol, la. Fa, sol, la, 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 sol, la, la, sol, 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 sol. Sol, fa, sol, la, fa, fa, mi, sol, fa, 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 mi, fa, sol, mi, mi, re, re, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Si, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, mi, mi, re, re, fa, fa, mi, mi, re, re, do, si, do, re. Şimdi ben böyle bol bol notalarını söylüyorum ama arkadaşlar ana hatlarıyla burada göstermeye çalıştım. Uzun havaları öğrenmenin en iyi yolu çok fazla uzun hava dinlemek ve ilk etapta onları taklit etmek, daha sonra kafamıza kendi formumuzu oluşturmaktır. Uzun hava işi bir besteciliktir arkadaşlar. Doğaçlama, o anda beste yapıyorsunuz. O anda sesleri kurguluyorsunuz. Uygun sesleri peş peşe sıralıyorsunuz. Uygun bir ezgi oluşturmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla bu hem bir yetenek ister, bir o kadar da tecrübe ister. Kulak dolgunluğu ister. Onun için hemen böyle yapamadım edemedim diye üzülmeyin. Hatta uzun hava açışlarını serbest formda kendi tarzını yakalayacağınız süreye ulaşmanız en az birkaç yıl sürebilir kıymetli arkadaşlar. Yani bazı üstün yetenekli, ileri düzey yetenekli olan arkadaşları tabii ki tenzih ediyorum. Onlar çok kısa sürede yol alabilirler. Evet, R karardaki Hüseyni'yi de son kez dizisini söyleyip sol karara geçiyorum. Re, mi bemol 2, fa, sol, la. Bu la civarında biraz fazla duruyoruz. La, fa, sol, la. Devam ediyoruz. Sol, la, si, do. Evet, do civarında da gezinebilir. Do, si, re, do. Sonra tizleştik. Sol, la, si, do, si, do, re, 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 do, re, si, do, si. Do, si, do, la, si, la, la, sol, do, si, la, la. La, sol, si, la, la, sol, sol, fa, la, sol. Fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa. Mi, fa, sol, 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 fa, sol, mi, fa, mi, mi, fa, re. Do, fa, mi, fa, sol, mi, re. Re, fa, fa, mi, mi, re, re, do, fa, mi, re, re. Bakın yedenden genelde do'dan fa'ya atlıyorum. Do, fa, mi, re. La kararında ne yaptık? Sol, do, si, la, si, do, la. Oradan da sol, do'ya atladık. Sol, do, si, la, la. Evet, gelelim şimdi sol kararı arkadaşlar. Şimdi uzun sapın işte böyle bir avantajı var arkadaşlar.
En az 3 karar sesinden çok kolay bir şekilde eserleri transpoze edip icra edebilirsiniz. Onun için üniversitelerde genellikle uzun sap eğitimi verilir. Çünkü register dediğimiz ses alanı çok geniştir uzun sapta. Artı yöresel tavırların biliyorsunuz hemen hepsi neredeyse uzun sapta icra edilecek şekilde oluşturulmuştur. Ve geldik sol kararda kıymetli arkadaşlar Hüseyni makamına. Basışımı gördünüz mü? Re ve solü birlikte işaret parmağımla birinci parmakla kapattım. Karar etkisini güçlendirmek için. Şimdi bunu hem orta telde alacağım hem üst tel ve alt telin olduğu üçlü telde de alacağım. Üç telde birden de alacağım arkadaşlar. Şimdi karar sesimiz sol. La kararda si bemol 2 vardı. Re kararda mi bemol 2 vardı. Arkadaşlar sol kararda da la bemol 2 var. La bemol 2 nere biliyor musunuz? Mi bemol 2'nin olduğu yerin hemen orta teldeki yeri. Bakın. Sol, la bemol 2, si bemol, do, re, do, si bemol, la bemol 2, sol. O zaman sol kararda birinci arızanın hemen yanında bir de si bemol var arkadaşlar. Sol, la bemol 2, si bemol, do, re. Bunlar natürel, do, re. Bir de ne var tizleşirken arkadaşlar? Mi bemol 2, fa, sol. Mi bemol 2 nere orta telde? Alt teldeki si bemol 2'nin olduğu yeri. Şimdi önce burada bir beşli içerisinde bir küçük bir seyir yapıyorum. Sol, la, si, do, si, do, re. Bunun da avantajı üst teli dem olarak alabiliyor. Çünkü sol kararda üst telde sol olduğu için. Bakın. Parmak çarpmaları yaptım orada. Ne yaptım burada? Sol, la, si, do, si, do, re. Re, do, fa, mi, mi, re, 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 do, si, do, re, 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 re. Re, do, re, do, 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 si, do, re, do, do, si, re, do, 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 la, si, la, si, la, si, la, si, do, do, la, la, sol, sol, si, si, la, la, sol, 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 fa, mi, fa, sol, Tizleşiyorum. Sol, la, si, do, si, do, re, do, do, fa, fa, mi, mi, re, re, do, fa, mi, re, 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 re. Do, re, mi, fa, mi, fa, sol, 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 mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, sol, mi, fa, mi, fa, re, re, do, do, si, re, do, do. Do, si, do, re, si, si, la, si, do, la, la, sol, la, si, la, sol, sol, fa, si, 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 la, la, sol, si, la, sol, sol. Şimdi arkadaşlar üst tel ve alt teli kullanarak geçiyorum. Başka bir form. Evet, aldık. Ne yaptım? Re, si, do, re. Üst telden si bemol aldım arkadaşlar. Do'nun olduğu yer üst telde si bemol. Re, si, do, re, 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 re. Sıralı gidecek olursak ne olur? Sol, la, si, do, si, do, re, sol, la, si, do, re, sol, la bemol 2, si bemol, do, re. Böyle de gelebilir. Re, do, do, fa, fa, mi, mi, re, fa, mi, re, re. Mi bemol 2'yi unutmayın. Fa, mi, re, re. Re, do, re, mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa, sol, sol, mi, mi, re, re, fa, fa, mi, mi, re, re, do, si, do, re. Tizleşiyoruz. Do, re, mi, fa, mi, fa, sol, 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 fa, si, si, la, la, sol, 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 la, sol, la, fa, sol, fa, fa, sol, mi, mi, fa, re, re, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, do, re. Daha tizlere de gidebiliriz mesela. Ne yapalım? Notasını söylemeden yapayım arkadaşlar. Şu sol kararda ortada yaptığımızı tize taşıdık. Tiz bölgeye. Notalarıyla söyleyeyim. Fa, sol, la, si, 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 la, do, si, si, la, si, do, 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 la, la, sol, sol, si, si, la, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol. Fese doğru gidiyoruz şimdi karara. Mi, fa, sol, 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 fa, la, sol, sol, la, fa, fa, sol, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, re, mi, re, re, mi, re, re, fa, fa, mi, mi, re, re, do, si, Re, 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 si, do, re, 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 do, do, fa, fa, do, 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 si, re, do, do, si, do, la, do, si, do, la, la, sol, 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 fa, sol, la, si, do, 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 la, la, sol, sol, si, si, la, la, sol, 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 fa, mi, fa, sol. Evet arkadaşlar, ana hatlarıyla Hüseyni makamını La kararda, Re kararda ve Sol kararda göstermeye çalıştık basit örnekleriyle birlikte. Yine burada da arkadaşlar karciğarı nasıl oturtacağınız konusuna hemen böyle sözlü olarak anlatayım. İlk dördü geçiyorsunuz. Yani sol kararda sol, la, si, do. Buradaki karciğara yapabilmek için do karar üzerinde bir Hicaz etkisi, Hicaz çeşnisi kurmamız gerekiyor. Ne oluyor o zaman? Do, re bemol, mi natürel, fa, fa, mi natürel, re bemol, do. Bunu yaptığım zaman karciğer olur. Yani mi, fa, sol, fa, mi, re bemol, do, si bemol, la bemol 2, sol. Aynısını re kararda aynı perdelere basarak re kararda da karciğer'i uygulamış oluruz kıymetli arkadaşlar. Evet, bugün de Hüseyni makamı, türkülerin makamı olarak bilinen Türk Halk Müziği repertuarımızın en az yarısının bu makamdan olduğunu başta belirtmiştik. Ondan dolayı da Türk Halk Müziği'nin ana makamının Hüseyni makamının olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Gerekçemiz yoğunluğu, repertuardaki yoğunluğundan dolayı ve hemen coğrafyamızda yaşayan tüm insanların kolaylıkla icra edebildiği, seslendirebildiği bir türkü dizisidir. Hüseyni dizisi, Hüseyni makamı kıymetli arkadaşlar. Bundan dolayı da hemen hemen eğitimlerimizin tamamının başlangıcını Hüseyni makamıyla yapıyoruz. Bağlama eğitimi olsun, repertuar eğitimi olsun. Hemen hemen herkesin kulağında olan bir dizidir. Kulağımızda yabancı olmadığımız için bu ezgilere başlangıçta da bize zorluk çıkartmayan bir makamdır. Tabii ki bu kadar çok örneği de olduğu için, repertuarımızda bolca örneği olduğu için, örnek yani eğitim müziği repertuarında da bolca örnek bulabildiğimiz için bunu başlangıç makamı olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Ben de ısrarla Hüseyni makamının gerek Türk Halk Müziği solfeji, gerek bağlama eğitimi, gerek repertuar eğitimi hepsinde başlangıç makamı olması gerektiğini ısrarla savunuyorum kıymetli arkadaşlar. Bol örneğimiz var. Kulağımıza kolay yerleşiyor. Sonra Türk müziğinin karakterini en kuvvetli yansıtan kolay bir makam. Belki Orta Doğu coğrafyasında da bu si bemol 2'nin la kararda aldığı, konumlandığı koma değerine baktığımız zaman da bizi oralardan ayıran, ki bu Arap coğrafyasında falan biraz daha tiz duyabilirsiniz o si bemol 2'leri falan. Uşaklar Hüseynileri. Bizde biraz daha tam böyle oturmuş bir yeri vardır. Aşağı yukarı 9 komanın 3'te 2'si kadar bir kısım ve 3'te 1 olan kısım kalıyor. Si bemol 2'ye bastığımız zaman la si bemol 2'de 3'te 2'lik kısım, si bemol 2 ve si natürelin olduğu yerde de 3'te 1'lik bir kısım kalıyor. 9 komanın 3 koması orada kalıyor. Yani eşit bir şekilde de pay edilebilen bir koma aralığına sahip. Baskısı da kolay. Zaten bağlamaların otomatikmen perde bağları si bemol ve si bemol 2'ye göredir, ayarlanmıştır. Aynı zamanda kıymetli arkadaşlar, bağlamanın perde sistemi biliyorsunuz halk müziğinin ana ses sistemidir. 17'li perde sistemi diyoruz. 18 perde 17 aralıktan oluşan bir perde sistemi. Hüseyni makamında da bu perde sistemindeki seslerin birçoğunu Hüseyni makamını öncelik alarak, baz alarak, sonra fa diyez 2'de göstererek öğrencilerimize ya da aktaracağımız kişilere ifade edebiliyoruz kıymetli arkadaşlar. Çünkü o komayı ilk duyurmak çok önemli derslerin başlangıcında. Si bemol 2 ve fa diyez 2. Bunu öğrencinin kulağına yerleştirdiğiniz zaman ya da yeni başlayan birinin kulağına diğer komaları, diğer aralıkları çok daha rahat veriyor. Dolayısıyla önemli bir başlangıç makamı olduğunu düşünüyorum. Mutlaka Hüseyni makamının başlangıç makamı olması gerektiğini ısrarla savunuyorum arkadaşlar. Evet, bugünlük de makam dersimizi, bir açış seyir dersimizi, taksim dersimizi burada noktalıyoruz kıymetli arkadaşlar. Gelecek haftaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.